Her köyün bir mahallesi vardır. Bizim köyün mahallesini de İsmail Karay abimiz anlatacaktır.
Yağbasan Köyü 1883-1887 yıllarında kurulmuş. Mübadele macir dediğimiz göçmen bir köyü. Esas bizim Yağbasan köyümüzün ismi Turnik Köyü'ydü. Fakat daha sonra bizim burada tereyağı üretimi yapılmış ve satılmış. Ondan sonra köyümüzün ismini Yağbasan olarak değiştirmişler. İşte iftarımız var yine. Buradaki tek amaç birliği ve beraberliği bir arada tutmak. İftarla alakalı da şöyle bir kısa bilgi vermek istiyorum. İftarımız önce nasıl başladı ya da neler yaparak ya da ne, yani bunun altyapısı nereden geliyor, kim yapıyor, nasıl yapıyor? Biz iftarımızı biz gençken top oynarken burada bizim büyük abilerimiz vardı. Hatta birkaç tanesinin ismini de vermek istiyorum. İşte Karani İn abimiz, Rahmi Gül abimiz, işte Sefer Koçoğlu abimiz, İsmail Uyar abimiz, Ahmet Tırnova abimiz. Bunlar bizden yaşça büyüktü. Çok iyi top oynardık biz. Sonra tabii o jenerasyonda işte büyüyor, evleniyor, askere gidiyor. Evlendik, askerden geldik. Bir ara kopukluk olmak mecburiyetinde kalıyor. Hayat şartları işte ekmek davası diyelim. Daha sonra burada bir arkadaşımızın cemiyeti olmuştu. Aradan bir epey bir 10 sene gibi zaman geçti ama. Orada abimizin bir tanesi bize dedi ki ya siz artık herhalde büyüdünüz. Köyü de unuttunuz dedi bize. Gelmez de oldunuz. Ne oldu dedi yani. O öyle deyince biz tabii içerledik. Diğer arkadaşlarım da vardı yanımda. Ya biz nasıl yaparız dedik. Sonra bir hafta sonra o abimizin evine gittik. İftara da böyle 15-20 gün falan ya da bir ay kalmıştı. Dedim ki abi hep birlikte bir iftar yapalım. Sağ olsun bir her sene yemeğimizi de yapan Muammer Fidan, Allah razı olsun. Allah emeklerini boşa çıkarmasın. Onun dükkanında iftar yapmaya karar verdik. Orada iftara başladık. Oradan dedik ya işte çay içelim, bizim eve geçelim. O kadar güzel oldu ki çok mutlu olduk ama biz. İşte 17-18 aile, ailece toplandık. Daha sonra dedik ya biz bunu işte bizim köyümüz kaç hane, kaç kişiyiz, işte nüfusumuz ne kadar, işte bunu köy olarak yapalım. Hem birlik beraberlik olur diye düşündük. O ilk senesi yaptık 600 kişilik, 600 kişilik bir iftar programı yaptık. Sonra bunu işte gene toplanmaya başladık. Biz bu sefer 2 ayda bir toplanmaya başladık. Ailece, arkadaşlarla hep birlikte. Ya bunu her sene yapabilir miyiz dedik. Sonra çok şükür her sene yaptık.
Ben Yağbasan İmam Hatibi, Yağbasan Camii İmam Hatibi İdris Gök. Köyümüzün her sene iftar programı vardır. Ramazan'ın ilk haftası, cumartesi, ilk cumartesi. Bu sene de Allah nasip ederse 13. Ramazan ayının iftar programı bu akşam olacak inşallah. Bu iftar programına daire amirleri, valilerimiz, kaymakamlarımız, müftülerimiz davet ediliyor. Köyümüzün uzakta olan eş, dost, akraba ne kadar kimseler varsa hepsi davet ediliyor ve bu iftar programını icra ediyoruz.